Aldanma yaşamın güzelliğine, öyle kal, öylece masum. Ne kadar uzaklaşsam yalın ayak, yine kendime çıkıyor yolculuğum. Günaydın diyorum kendime aynalarda biraz mahcup. İyi geceler diliyorum. Hatta kendimden af diliyorum kırık aynalarda kendimi yanılttığım için. Kendimi keşfediyorum yapboz gibi yüreğimde. Gülen yüzümü öne çıkarıyorum aydınlık yarınlara. Gönül tarlama umut ekiyorum. Mutluluk biriktiriyorum açlık günlerime. Kendimi keşfediyorum. Kendimi keşfediyorum yaşam denen uzun yolculukta. Susar içimdeki acıyan yanım, daha büyük acılardan ürkerek. Ve acı susturuyor acıyı yüreğimde. Su fayda vermedi sancıya, yandı korkularım içimde. Umurum değil artık yok oluşum. Diyeceğim o ki azizim, kendim için değildi. Kendim için değildi acılara dokunuşum. Teşekkür ederim. Emekli olduktan sonra her günü kendime ayırıyorum ama biraz da siyaset yapıyorum tabii. İnsanlığa zaman ayırıyorum. Ee, bu da öyle bir şiir. Bir günü kendine ayır. Öyle kurulmuş saat gibi kalkma yatağından. Gerin, esne biraz. Ellerin göğe değenek dek, miskin miskin. Sanki gün pazarmış gibi olsun. Bırak planlı programlı yaşamayı. Günaydınla aynalarda sabahı. Gülümsemelisin biraz. Dağınık saçların bırak öyle kalsın. Çeki düzen verme kendine. Gecikecek misin? Gecik bir gün işine. Şöyle mükellef bir kahvaltı hazırla. Uzun sürsün keyfin. Bırak bir yerlere yetişme telaşını. Kızarmış ekmeğini paylaş güvercinlerle. Çiçeklerine sohbet et, sula, sev, uzun uzun seyret. Önce kendini yaşa kendince. Kalabalığa karış, vitrinlerine bak şehrin. Alabilecek gibi en pahalı elbiseyi gir içeri dene üstüne. Aynalar ince gösterir, merak etme. Ne kadar yakıştığına bak. Şöyle en pahalısından seç takım elbiseleri. Aman diyeyim, ilgiyi gör biraz, havalan. Hisset paran olmasa da ne kadar değerlisin. Almasan da gözlerine bak ne kadar önemlisin. Bir gün, bir günde farklı yaşa. Hayallerinin tut ellerinden. Bırak insanlar deli desin. Unutma, cebinde olmasa da metelik zenginsin. Umutların var biriktirdiğin. Öyle hisset bir günde. Sen her şeyin sahibisin.